Eğer çoğalmaya çalışacaksa ki bundan sonra bak yeni gelenler oraya gitmez. Selim bile gitmedi.
Aynen öyle. Bireysel olmuyor.
Buketi yazmak zorunda.
Yani bilmiyorum, bilemiyorum. Yorum yapmayacağım ama
Ha, şöyle bir şey var. Biz Kuretülen'de niye ısrarcıydık?
Kuretülen çünkü Semih'i şey yapıyordu.
Genel aldığı tepkiler ve bunların dışarıdaki reaksiyonlarını tahmin ederek.
Evet.
Şimdi o da onu tahmin ediyor. Buket böyle davranıyorsa oy alır mı abi?
Olmaz.
Bitti. En garanti isim kim?
Buket.
Buket. Ama onu çantada keklikmiş gibi düşünüp bir sonraki oylamaya bırakıp, tamam mı?
Hı.
Nasıl olsa bir kaos varken biraz daha hani onları daha fazla yaralayacak birisini yollamak, yollamayı denemek varken ki bu risk
Ama di beni seçebilir. Diğer sizler riskli değilsiniz sonuçta ama bende ha bende de ne olabilir? Siz bana o istediniz.
o şunun şundan şunu düşünüyor. Ya Tuncay diyor ya Serkan diyor. Şimdi hani geldiler ya işte Serkan pes etme, Tuncay pes etme diye şey oldu ya.
Hı hı.
Diyor bunlarda bir şey var diyor. Bu ne diyor şimdi? Onu çözmeye çalışıyor, tamam mı? Ondan sonra oradan yola çıkarak U S B girişiyle birlikte ondan sonra oradan yola çıkarak bir denklem kur oturtturmaya çalışıyor. Altarı üstümüze saldı. Baktı oradan bir şey arıyor şimdi. Hani
Hı hı.
Altarı saldı. Abi böyle dediler, şöyle dediler. Sallayacak. Hmm, öyle diyorsa böyledir. Bu böyle diyorsa şöyle olma ihtimali vardır deyip kafasında bir taslak oluşturmaya çalışıyor. Tamam abi bu çok göreceli olduğu için bu taslak ne kadar sağlıklı? Şu anda risk alamayacağını bildiği için bir hafta boyunca Kaan'a o istiyorsa demek ki ne kadar sıkışık olduğunu hala görüyoruz.
Tamam, görüyoruz. İşte bu
O zaman bu kadar sıkışık olan bir adam bu kadar risk almayıp direkt bu kiti yazar on iki oyla. Ki tablo Murat Altar, Semih Kaan arda arda olduğu için
çok iyi oldu aslında bence bu tablo.
en fazla oy ihtimalleri de yok. Değişiklik yapma hani altıdan dokuz on iki yapıp veyahut da falan filan.
Mümkün değil. Aynen öyle.
Yani
Ya ben şey sanmıyorum. Mümkün değil bir tanesine on iki tane versin. Bir kişiye on iki tane versin.
İşte şunu da yapabilir. Serkan Buket yazabilir. Hadi der bu sefer koru bakalım.
Ha.
Hani geçen sefer şey yaptınız. Bu sefer sen potadayken ki hayır potadaki reaksiyonun nasıl olacak Serkan diyecek o zaman bana.
O zaman korunamıyor mu? Evet.
Ama bu sefer benim bende yok o şey şans. Yani o inisiyatif bende yok.
Koruyamıyorsun. Evet.
Ben kullan ben ikinciyim.
Evet.
Harun yapabilirse yapar.
Ya Harun bile yapamaz. Çünkü şeyin atacağı oy çok önemli. Bahadır'ın. Yani şöyle söyleyeyim. Biz burada atıyorum, Serkan Buket yazıldı. altı altı aldık biz. Ondan sonra iki tane de onlardan yazdık. Birinci ve ikinci şahıs olarak. Aa, on beş oyumuz var. Yani altı altı attığımızda Harun yedi sekiz yapacak ki. Şöyle olacak bu. Tuncay Serkan bunu attı. Meral Buket bunu attı. Harun da üç oy.
Ben kime atıyorum? A K.
Dur şimdi. Hayır hayır hayır. Onu yazmaya da biliriz.
Zaten ben e, hiç düşünmüyorum onu.
Ha?
Direkt
Dur şimdi.
şöyle bence
Çünkü insanlar yüklendiyse onu koruma adına altılardan bile fazla oy olabilir. Ne olabilir yani.
bence öyle. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sanmıyorum. Direkt o da olabilir. O, direkt yapalım yani onu. Ee, neyse. Son on beş <laughs> son on dakika kala açık açık söyleriz.
Tamam, yapabiliriz.
Yapabiliyor muyuz?
Harun şunu yapacak. Harun ikinci şahsa iki tane atacak düşündüğümüz. Birinci şahsa da yani bana da bir tane atacak. Bahadır da eğer ki tahmin ettiğimiz adamı atarsa dokuz sekiz yedi oluyor. Direkt bizden yazılan ikinci isim, isim altı oyla tık düşüyor.
Hmm.
Tamam mı? Eğer ki olmazsa bir şey değişir mi? altı olur. sekiz olur. yedi olur. Yani bu ne oluyor? O zaman sekiz oluyor. altı oluyor. yedi oluyor. altı oluyor. Hiçbir şey olmaz. Bahadır istediğini yazsın. Bunu atarsa ne olur? on bir, altı olur, altı olur, yedi olur. Hiçbir şey değişmez. Tamam. Harun ikinci şahsa iki tane, bana da bir tane sağlayacak.
Hmm.
Bahadır istediğini atsın.
İyi o zaman.
Seçtiğimiz iki isimden bir tanesini istediği zaman atsın.
Çok basit. Ondan sonra da Hayko, Hayko, Hayko olsun neticesi. Ha, olur ben gidersem de üzülmeyin ha. Gerçekten üzülmeyin yani.
Bir kere bence bunu şu an konuşmayalım. Bunu oylamadan sonra konuşuruz. Kim artık yazılıysa, kim şey olursa ondan sonra.
Ben ihtimal veriyorum.
Şundan içinde var mı?
Bunun mu?
Aa, aşağıdakini.
Hı.
Yok mu? Dararım.
Damla sakızı.
<laughs> Türk kahvesi mi?
Keşke öyle olsa.
Ben de hiç sevemedim şu damla sakızı Türk kahvesini. Uf, dışarıda dondurma yemeyi çok özledim.
Hmm. Ben potada eğer öyle olursa dediğim gibi kalırım ben potada. Abiliğimi yaparım. Gidersem de giderim arkadaşım, tamam.
Hiç o tarafını düşünme Serdar.
Düşünmüyorum ki zaten. Yapacağımı yapıyorum zaten. Ben yüz, yüz doksanıncı gün.
Serdar mı?
yüz doksan gündür buradayım yani.
yüz doksan. Evet. Aa,
Ben buraya yapacağımı yaptım. Hizmetimi ettim. Ben bu odada bu odadan yan yana üç tane olacaktı. Burada konaklayacaktık ama kanuni şeyleri takıldı.
otel. Hmm.
Ne yapayım? Sağlık olsun. Benim de buradaki yapmak istediğim hayalim buydu. Ama yan tarafı marangozhane yaptık. Burası da şimdi böyle. O yüzden hinli hinli. O yüzden birçok şeyde elim var. Birçok şeyde çok. Anladın mı? Gocunmuyorum. İnan. İnan çok emeğim var burada yani.
İnanmak mı? Biliyorum. Ne inanması ya?
Başından beri keşke izleseydin. Çok affedersin ama köpek gibi çalıştım ben burada.
Biliyorum, görüyorum. Biliyorum yani.
Dönüp insanlar izlesinler. Ben bunu öyle yapılsın böyle yapılsın diye söylemiyorum. Bu böyle. Ben zaten yapacağımı yaptım yani. İçim o konuda sıkıntı yaşamıyorum içimde. Anladın mı? O yüzden rahatım. Gidersem de selametle gideceğim yani.
Zaten
Ha?
Yani ben şunu biliyorum. Ee, tabii ki insanların istekleri dışında söylüyorum bu kurduğumuz. Sonuçta kafe grubu diye bir şey var oldu ama bunun başları sizsiniz, anladın mı?
Evet.
İnsanlar sizi finalde görmek istiyor. Beni, Buket'i ya da Harun'u değil.
Ya bunu bilemezsin. Ya evet, belki öyle, evet öyle diyorlar. İşte yani gelip pes etmeyin çocuklar diyorlarsa o gün onlar sosyal medyayı yıkmışlardır zaten.
Hı hı.
İnan yıkmışlardır.
İnanıyorum.
O yüzden
Ama işte bilmiyorum.
Meral, her şey kısmet ya. Ben çıktığım zaman da bir şeyler yapabileceğimi biliyorum hayatta.
Tabii ki de.
O yüzden yani pek fazla atıp tutmaya da gerek yok. Ha, çok isterdim bir tane tırmanma salonu açmak İstanbul'da ama çok zor.
Çok mu zor?
Para çünkü, yani finansal bir durum konu. Anladın? İstanbul pahalı bir yer.
Çok ya.
Emlak pahalı çünkü.
Evet.
E, kirayla işler yürümez ve çünkü e, açacağın salonun bu hangar büyüklüğünde olması lazım. Yani gerçekten bir iyi bir icraat yapmak istiyorsan.
Ya şu bu bu polen bu köy taraflarında bulabilirsin.
Ya buraya kim gelecek tırmanmaya Allah'ını seversen.
Nasıl ya? İnsanlar nereye gidiyor ya? Kurtköy önceden nasıl bir yerdi ve hani insanlar, evet,
Ha, biliyorum. Göztepe Köprüsü'nü biliyorsun değil mi? Çok iyi.
biliyorum.
O hastane var hemen köprünün orada.
Yeditepe ya.
Hayır. Göztepe Köprüsü.
Evet.
Hemen şurada hastane var.
Ha evet, M şey, tamam, M ile başla.
Ha. Hemen karşısında bir tane bina var biliyor musun? Boş. Hemen önünde otobüs durağı var, evet.
Boş mu bilmiyorum. Evet.
Eski imalathane gibi ama yüksek böyle, yani bir sekiz dokuz metre falan.
Evet. Ah evet.
İşte öyle bir yerde olacak ki ki oradaki oranın emlakını düşünemiyorum bile.
Ah, herkes bulunsun diye mi gelsin? Ya öyle düşün.
Abi lokasyon çok önemli çünkü ulaşım İstanbul'daki en zahmetli konulardan bir tanesi biliyorsun.
Bir şey soracağım. Tamam. Çok kısa bir örnek vereceğim.
Yani metrobüs e, şey yapılana yapıl e, olmayana kadar düşünsene İstanbul'un halini. Metrobüs geldi de artık sağa sola metrolar şimdi başladı falan filan, artık çok rahat.
Çok aynen. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ee, sen dağcısın, tırmanmayı seviyorsun ve bu işine aşıksın.
Evet, gerçekten seviyorum yani.
İstanbul'un neresinde olursa olsun gitmez misin? Dünyanın her yerine gidiyorsun ya. İstanbul'un neresinde olsan.
Ya giderim ama işte herkes öyle değil. Bak maaşla çalışan insanlar var. Ondan sonra mesaisi harcayan beşte altıda işinden çıkan, hatta yedide sekizde çıkan insanlar var.
Ha sen her gün gelecek insan istiyorsun.
E tabii bir rutin olması lazım ki bunun. E, harcadığın parayı çıkartabilesin. Bu yani öyle benim sana söylediğim şey şu.
Küçükle başla.
Hmm, Hani yüz üye falan kurtarmaz seni.
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani iki bin tane üyen olacak ki, tamam mı? Harcadığın parayı çıkartıp para kazanıyor olabilesin ki belki ileride Avrupa yakasına ya da Anadolu yakasına ilk nerede açsan, opposite side, oraya da bir tane aç yani.
Anladım.
Ben daha büyük düşünüyorum. Daha ileriye dönük düşünüyorum.
Evet.
Küçüğünü ben o zaman bahçeme de yapayım, takılayım kafama, fark etmez ki. Yani ben zaten istediğim yerde tırmanırım, istediğim zaman.
Evet.
Küçük antrenman için bir yer yaparım. Bu benim sorun değil bu. Hep yaptım. Ama ben insanlara ulaşabileceği, çocuklara ulaşabileceği, gençlere ulaşabileceği, yetişkinlere ulaşabileceği, tırmanışı sevdirebileceğim, hatta böyle imkanlar olsa eee, salon içinde yarışmalar düzenleyebileceğim bir yerden konuşuyorum sana.
Umarım güzel bir sponsor bulursun.
İşte bunun için iyi para lazım.
Ortak olabilirsin.
Devlete başvuracağım ya.
Hmm, mantıklı. Aynen öyle. Ben eminim yardımcı olur.
İnşallah büyüklerim ön ayak olursa.
Aynen öyle. Çok rahat olur. Sonuçta faydalı bir şey yapıyorsun. Millisin, sporcusun.